Tuzumuzu attık. Zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Ve karıştırıyoruz. Güzel sonuç alabilmek için airfryer'imizi bir üç dakika ısıtıyoruz. Airfryer tuşu başlat.
Yiyeceğiniz kızartılıyor.
üç dakika kadar ısıttıktan sonra patateslerimizi ekliyoruz. Yaklaşık üç dakika kadar ısıttık. Patateslerimizi ekliyoruz. Bakalım. Devam.
Yiyeceğiniz kızartılıyor.
Yiyeceğinizi karıştırınız uyarısı aldık. Hemen karıştıralım. Tekrar yiyeceğinizi karıştırırsınız, karıştırınız uyarısı aldık. Hmm, çok lezzetli görünüyorlar. Bakalım ne durumda. Benim için gayet uygun. Yani burada bırakıyorum. Siz nasıl seviyorsanız devam edebilirsiniz. Biraz tuz atıyoruz. Biraz zeytin. Evet, biber kızartması deneyeceğiz. Tuzumuzu attık. Yağımızı gezdirdik. Güzelce karıştıralım. Biber kızartmasından nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Şöyle yayalım. Airfryer'imizi yerine taktık. Sıcak olduğu için ısıtmayacağım. Airfryer tuşuna bastık ve başlatıyoruz.
Yiyeceğiniz kızartılıyor.
Güzel kokular geliyor. Bakalım ne durumda biberlerimiz. Oh, çok güzel görünüyorlar. Biraz karıştıralım. Ve beş dakikada yeterli olacak sanırım.